Aleyküm arkadaşlar. Süper müper bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mini futboldayız arkadaşlar. Böyle daha da fazla oyunlar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bir şey fark ettik. üç yüz elli görüntüleme alıyoruz ama hiç like ya da abone alamadık arkadaşlar. Lütfen abone olun ve like atın arkadaşlar. Videoya geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, benim takımım böyle arkadaşlar. Böyle dışarıda olan oyuncular var. Evet arkadaşlar, hangi oyuncu hangi oyuncuya değiştirmemi isterseniz lütfen yorumlara yazarak söyleyebilirsiniz. Ben de sizin istediğinize göre takımı değiştirebilirim arkadaşlar. Takım böyle arkadaşlar. Nereden bakıyorduk ona? Arkadaşlar e, X P iki bin dört yüz kırk, mevcut kademe üç, toplam oyun iki yüz elli beş, kazanılan oyunlar yüz altmış sekiz, kaybedilen oyunlar seksen sekiz, galibiyet oranı altmış beş virgül yüzde kırk dokuz, en uzun galibiyet serisi on dört, mevcut galibiyet serisi iki, kazanan kazanılan turnuvalar on, gol altı yüz altmış sekiz, kaleye şut bin altı yüz yetmiş dokuz, pas altı bin sekiz yüz yetmiş yedi, isabetli pas dört bin dört yüz seksen bir, köşe vuruşu yetmiş iki, kornerden atılan gol on üç, kafayla atılan gol on dört, ceza sahası dışından gol üç yüz kırk dört, atılan penaltı yirmi üç, kurtarılan penaltı on bir, sarı kart iki yüz elli sekiz, kırmızı kart on iki, sahip olan oyuncu elli dokuz, sahip olan teçhizat yüz kırk üç, topla oynama beş oyun ortalama yüzde kırk dokuz virgül yirmi, oyun başına kaleye şut beş oyun artı altı virgül iki, başarılı paslar on altı virgül dört, başarılı top kapma on virgül altı, sarı kart sıfır virgül altı, kırmızı kart sıfır, en golcü Demir, en çok top çalan Sadio, en çok pas atan T. Wolf, en ırkçı D. Nolan, en çok gol kurtaran Enzo. Evet arkadaşlar, takımımızın oranı buydu. Evet arkadaşlar, sizlerle bir maç yapalım. Ee, kaç paramız var? Tamam. üç bin liramız var. Burada mı oynasak? Şunu oynayalım. Para kazandık mı orada oynarız.
Hadi bakalım adamı yenebileceğiz mi bakalım. üç yüz elli diyor ama. üç yüz elli demesine bakmayın arkadaşlar. Belki siyah oyuncusu da vardır. Dur bakalım. Evet. Bizim takım. Ay yıldızlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç altın oyuncusu varmış. Biz bu takımı alırız bence arkadaşlar. Güveniyoruz kendimize. Altın oyuncu dizilir bizim takım. Go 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 go. Ah be. Koş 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 Evan. Dur dur onu. Heh, Evan koş, Evan koş oğlum. Evan koş. Arkadaşlar benim en iyi oyun, en çok sevdiğim oyuncu Evan arkadaşlar. Ne bileyim bana çok güzel geliyor oyuncu. Hop. elli iki numara. Koş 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 koş. Al Evan, al canım. Gol! on beşinci arkadaşlar şey tam on beş dakika olmuyor da saniyesi öyle gösteriyor. Herhalde dakika başı kaç, kaç dakika oluyor ki acaba? Tamam, tahminen bilmiyorum da arkadaşlar. Oyun çok güzel. Yani bir girip yüklemenizden isterim. Ee, hesabı açınca yüz elmas veriyor. Biz hesap açmadık arkadaşlar. Kendimiz kazandık ki. Hızlı oynuyoruz maşallah. Mesaj gelmiş. Ne oluyor? Devam et, devam et, devam et. Geç pasa, geç pasa, geç pasa, geç. Oy, çok iki adama fal taktılar. Sadio dur dur oğlum. Evet oğlum işte bu. Atak Sadio. Uy! Kral. Evet arkadaşlar görüyorsunuz Roşya Tata'ya kalktı. Roşya Tata. Dakika dur. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarıda dört gol attık. Bakalım ikinci yarı nasıl geçecek. Uf be. Olsun olsun sarı kart yemedik ya, o daha iyi. Şu hop. Geç ileri, geç ileri, geç ileri.
İkinci yarı bir şans yok gibi ama. Oğlum biz niye düştük? Ya arkadaşlar ya ikinci yarı düşüyoruz. Niye düştük anlamadım ya. Şimdi attık bir sürü gol ama. Koş oğlum, defans hattıyla ilerliyoruz arkadaşlar. Hop hop hop. Gir at onu. Hadi be. Hadi be. Çok çok kötü kaçtı ya. Çek oradan oğlum. Ah be. Of. Yakalayın şu. Evan çek oğlum. Al oğlum. Hadi bakayım. Bu. Evet, Evan'ın bu maçtaki üçüncü golü arkadaşlar. Çok iyi ilerliyoruz. Koş koş koş. Koş. Hiçbir şey yapmadık hocam. Hocam hiçbir şey yapmadık. Tüküreceğim ama ya. Of ya. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Gel. Gel. At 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 at. Hadi hadi. Uy. Tut, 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 tut. Maç biter. Evet arkadaşlar, yedi gol attık. yedi gol. Kaleye şut on iki tane arkadaşlar. beş tane şutumuzu kaçırmışız. Tüh. Olsun arkadaşlar. Yine de iyiydik. Lay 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 lay. Oy, on dördüncü sıraya geldim. Açayım ben seni bir. Güzel. Üst zafer paketi açtık. Gel canım. Heh, ayakkabı. Alalım ayakkabıyı. Efsanevi krampon. Sağ olun, sağ olun. yüz elli liramızı da aldık. Allah bereket versin. Arkadaşlar şunu hatırlayacaksınızdır. Şu var ya arkadaşlar. O bizim şeyimizin son sembolü. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Bazen oyunda para sıkıntısı oluyor arkadaşlar. Hı. Of, adam on altıncı seviyeymiş be.
Ya oğlum bu adam bu takımla mı yürüyecek ya? Çek şunu. Alırım ben şimdi. Hop. Çek. Çık çık çık. Bu gol Bu gol Ege'ye gelsin arkadaşlar. Bekleyin dur bakalım Ege için gol atabileceğiz. <laughs> Durdurun şu topu be. Ver hocam. Bu gol. Hadi. Hadi bu gol Ege. Bu gol Ege'ye geldi arkadaşlar. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Yedik sarı kart. Arkadaşlar bu gol girerse Umut'a gelsin. Ah be, girmeyecek. İkinci yarı için Umut'a gelecek arkadaşlar. Umut için, Çağlar için, Ayaz için, Eren için. Hepsi için bir şut daha çekelim arkadaşlar. Hop. Umut'un şansı yok sanki. Hop. Hiçbir şey yapmadım. Kendisi geldi vurdu hocam. Hocam seni of çıldıracağım, çıldıracağım, çıldır çıldır çıldıracağım. Çıldır çıldıracağım. Tut şunu, tut tut tut. Koş oğlum. Koş yavrum. Tipinden kaçtı ya. Bu gol Umut için.
Bu gol Çağlar için. Hadi be. Of. Hadi. Daha iki at bir, bir, bir e, attığımız altı tane gol var arkadaşlar. Çağlar, Umut, Eren, Ayaz. Ha bir de Ege var arkadaşlar. Bir gol de bana gelsin. Ekibimizin üyeleri için gollerimizi attık. Evet arkadaşlar. Yine bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir bir sonraki video görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye.